Evet abi, Five Nights at Freddy's oynuyorum. Ama birinci geceden Custom Night'a kadar, yani 7. geceye kadar her şeyi bitireceğim. Özellikle mikrofonu ağzıma çok yakın tutuyorum. Böylece ses daha iyi gelir. Neyse, inşallah iyi geliyordur. Haydi görüşürüz. Heh. Evet, tekrar geldim çünkü muhteşem ötesi cihazımın depolama alanı dolmuş. Evet, Foxy ile küçük bir çatıştık. Bir dakika lan, gücüm. Heh. Allah şükür, Allah şükür, Allah şükür. Herhalde Foxy'yi birazcık dövdüğümden geceyi sonlandırmaya karar verdi. Canım arkadaşım Foxy. Yeter. Abi direkt Custom Night. Yani 7. Gece ne? Allah. Allah, sanırım bir şey oluyor. Allah şükür. Bonnie. Bonnie, senin o küçük gariban kafandan neler geçiyor? Ya tamam, Bonnie'ye bir şey olmamış. Bu arada bir tane videoda da Bonnie direkt ışınlanmıştı. 2 saniye gibi bir şeydi. Ve cık cık. Abi sen bu tiple benim karşımda durursan ben gülerim. Ben gülerim. Ama birazcık komik gözükmüyor mu ama ya? Abi artık ya bir yerden sonra da garip geliyor abi. Sanırım böyle birazcık etrafa bakmanın bir zararı olmaz. Bir de Golden Freddy geliyor. Abi birazcık daha hızlı saldırın ya lütfen. Ya lütfen. Daha hızlı saldırın. Hadi. Al. Ha, bu ne? Chica. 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 Lan Chica. Ay ben Chica'ya ne oluyor lan?
Var ya, bir yandan oradan çıkacak diye ödüm koptu. Ama cidden lan. Bizim manyak aç herif nerede? Mutfakta çöpleri mi karıştırıyor lan yok? Tamam. Heh. Freddy gitmemiş. Çöpleri karıştırma işim bitti mi canım çıkam? Dur lan. Lan burası tuvalet. Umarım düşündüğüm şey yapmamışsındır. İnsanların o şeyini sildiği yere mi baktın? Neyse. Ya benim yine gülesim geliyor. <laughs> Lan senin her tipin niye bu kadar komik? Dur Foxy. Ya tamam, Foxy bir şey yok. Bizim gaguş. Allah. Daha sadece 3 dakika oldu. Hı. Abi inşallah tuvaletin içindeki garip garip şeyleri karıştırmamışsındır. İnşallah. Aha. Bu tip ne lan? Beni öldürmeye mi çalışıyorsun? Gözlerine ne yaptın lan? Midem bulandı. <laughs> Lan bu tip ne? Abi işte asıl korkutucu olan şey bu oluyor. Neyse azından böyle daha düzgün gözüküyor. Chica. Ha, tamam. Ve üçüncü kamera. Yani bodrum gibi bir yerde sanırım burası. Neyse buradaki görüntüsünden daha iyi en azından. Chica ne yapıyor bu arada? Foxy. Yine parti mi vermeye karar verdin canım? Dur Bonnie. Tam Bonnie burada. Şu an tek sorunum Chica. Bizim manyak herif nereye gitti? Bonnie burada. Foxy hala bir şey yapmıyor. Sadece küçük bir konser verip çıktı. Herhalde Chica mutfaktaki çöplüğü karıştırıyor. Seslerden anlaşıldığı kadarıyla. Ha, tamam. Evet. Mutfağı karıştırmaktan bir halt yiyeceğiz ama.
Tamam. Bonnie. Abi şuradan şuraya girdin de buraya neden gittin? Benim yine içimden <laughs> gülmek geliyor. Lan. Chica ufak bir hareketlendi. Birazcık spor yapmak istemiş galiba. Bu arada Bonnie harbiden ne? Abi ben de 2 saattir mal mal Bonnie'yi arıyorum. Gittin mi güzelim?
Merhaba.
Gel lan buraya.
Gel lan buraya.
Aha. Işınlanmaya hazır. Evet, saat ışınlandı. Hadi üçüncü gece. Allah şükür. Ya dur, bunları sinir etmeye çalışacağım. Zıkkım üçü diyeceğim bunlara. Bakalım sinir olacaklar mı? Heh. Sen de bir git. Her gece arıyor şerefsiz. <laughs> Zıkkım üç. Abi sanırım birazcık sinirlendiler ya. Abi Chica. Chica sen ne yapmayı düşünüyorsun? Yine mutfağı falan mı karıştırıyorsun? Ne yapıyorsun? Ya tamam Bonnie. Lan Chica. Seni Bonnie sandım ya, o tip ne? Restoran da bayağı büyükmüş maşallah. Restoran bu kadar büyük olduğunu yeni fark ettim. Yemin ederim gece vardiyası birazcık bıktırıcı geliyor artık insana. Tamam canım Bonnie. Manyak Bonnie de burada. Tamam Foxy. Tamam Foxy daha bir şeye kalkışmamış. Herhalde şuradaki manitalarla zaman <laughs> geçiriyor. İçeride manitaları var. <laughs> Neyse. Ya yeter. İnşallah gidip mutfağı karıştırır, sonra da geri şuraya döner. Sanırım canı pek bugün mutfak yemeği çekmedi. Abi.
Evet, kablo yiyecek galiba. Lan ne oluyor? Hı hı. Evet, manyak herif. Beni yemeye mi karar verdin canımın içi? Evet, beni yemeye karar vermiş. Gerçekten benim sinirimi bozmaya başladı. Tam Foxy manita sevgisinden kurtulmuş artık. <laughs> Allah şükür yani, birazcık perde arala. Birazcık sosyalleş yani. İçeride <laughs> ChatGPT ile mesajlaştın lan yoksa. Bu arada Bonnie diyorum. Chica. Tam Chica gitmiş. Chica nerede ne halt ediyor acaba? Hayır, hayır, hayır. Kapat, kapat. Bak buradan gelecek.
Şu kapıyı aç lan.
Vurma lan. Şır. Bir dakika. Tamam. Bir şey yok değil mi? Burada da bir şey yok. Chica için kayıp ilanı asalım mı ya? Dur lan Bonnie, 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 Bonnie. Bir anda ona kalp krizi geçirdim. Zaten Bonnie burada. Ben... Bonnie. Işınlanmayı mı öğrendin ki? Evet, harbiden ışınlanıyor. Harbiden ışınlanıyor. Harbiden Tamam Chica. Chica. Chica azıcık yavaş da olabilirdin yani. Hayır, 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 hayır. Canım arkadaşım gelme.
Eğer kapıyı açarsan sana şeker veririm.
Bonnie. Tamam canım arkadaşım gitmiş. Gitmesini de hiç istemezdim. Hayır. <sighs> Lan. Harbiden ya çıkan ne yap? Ya yavaş. Tamam bu iş. Bari sözümü bitirseydim ya.
Zaten burada Bonnie var. O zaman deminki Chica'ydı. Ya da değil, sadece garip Freddy. Freddy hala burada. Ya bunun cidden ışınlanabilmesi şaka mı ya? Ah, tam bu sefer ışınlanmamış. Canı ışınlanmak istememiş ya. Herhalde fizik kurallarını çiğniyor ya, pek istemiyor. Pek istemiyor ya fizik kurallarını çiğnemeyi. Geçen video gözümün önünde ışınlandı da. Manyak. Bonnie. Ya lütfen şu gece artık bitsin. Abi <laughs> var ya, gecenin bitme şeyi gelince jumpscare girdi sandım. Sen de sürekli arayıp durma. Bir de jimnastik yapacağız. Bir de onu açıyormuşum, jimnastik yapacağız diyormuş. Her neyse. Bonnie çok mu hızlı oldu ya? Bir de ben Bonnie'nin şu oyunda bak bak abi. İnşallah o animatronik bedeni falan değildir. Hayır, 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 hayır. Abi inşallah o düştüm. Dur Chica. Abi cidden buradan oraya nasıl ışınlanabiliyor? Bonnie. Tamam. Şimdi Bonnie'nin en nefret ettiğim huyu şu. Bak buraya geliyor. Sonra gidip niye buraya gidiyorsun ya? Gel buraya gel. Öldür beni. Şuraya gitme. Ya bu arada Chica ne yapıyor? Ya bıktım. Keşke şunlara bir tane animasyon ekleseymiş Scott. O zaman içim rahat ederdi. Foxy bu arada. Foxy hala ChatGPT ile ilgileniyor. Yuh! Işınlandı. Evet, aynı zamanda Bonnie de ışınlanmış. Bu arada Bonnie nerede? Sen de bir geri bir ileri. Bari sözümü bitireyim ya. Biraz daha yavaş hareket edin abi. Çok yavaş. Çok yavaş, çok temkinli, çok yavaş, çok profesyonel. Chica çok profesyonel. Merhaba canım arkadaşım. Beni yemeyeceksin değil mi? İştahlı hayvan herif. Abi içindeki ruh nasıl bir tane midesizse.
Bu arada Bonnie ne yapıyor? Bak kesin demiş şuradaydı. Bu arada Chica nerede oluyor? Abi kesinlikle eğer bunu bırak... Hayır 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 hayır. İnşallah düşündüğüm şey. Öf, 2 saniyede ışınlanma etkisi var lan bunların. Biri burada, öbürü de burada. Maşallah yani inşallah ölmem. Harbiden maşallah. Foxy o da ChatGPT'den birazcık soğumuş, sosyalleşmek istiyor galiba. Böyle bu tipten nefret edeceğim hayatım boyunca. Birazcık daha açmış. Ya siz de birazcık uzaklaş. Ah tamam. Gitmiş mi? Gitmiş Allah şükür. Bu hala burada. Sanırım elektriğim bitene kadar orada dikilmeyi düşünüyor. Ya burada Chica ne yapıyor? Evet yine ışınlanmış maşallah. Var ya bu cidden fizik kurallarını bozabilen bir tane animatronik. Abi. Bak bizim manyak. Hala orada dikiliyor hiç utanmadan. Chica inşallah orada değildir. Heh, Allah şükür. Bu da hala burada. Ya cidden bıktım. Chica neredesin? Chica gel artık tencere tava yiyeceğine. Keşke şu yemek pişirmeyi bilseydi ya lan. En azından adam gibi bir şey yerdi. Çiğ tava yerine. Tavayı pişirebilirsin yani. Öyle çiğ çiğ yenir mi hiç tava? Pişireceksin böyle yağ falan koyacaksın. Öyle yenir o güzel tava. Ziyan ediyorsun yani. Freddy. Ne? Lan ne ara? Tam bir dakika dur, önce Foxy'yi kontrol etmeliyim. Tamam Chica. Tamam Chica'da da bir şey yok. Artık burayı açabilirim. Bir tık daha tasarruflu kullanıyorum. Burada Chica. Tamam. Çiğ tencere yemeği bitirmiş. Freddy Fazbear. Var ya Foxy. <laughs> Hala gidip müzik mi çalıyorsun?
Bitti. Şurayı da bir kapatayım. Her türlü Fox falan gelebilir. Aynen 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 aynen. Aynen aynen aynen. Şu an tek yapabileceğim şey dua etmek. Allah korkuyorum. Bismillah. Amen. İnşallah ölmem. Net jumpscare yiyeceğim ki. Allah. Korktum lan.